Kuşlar içimden düşümden uçmuş yani derinden.
Vereyim. Nasıl gençliğimden af dileyim?
Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsen en iyi konu divane.
Gözüm yaşarıyor, yüreğim yanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş yani derinden.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda merkez üssü Gölcük olan yedi nokta altı büyüklüğünde depremde henüz dokuz aylık bir bebek olan Kerem göçük altında kalmıştı.
Çinli arkadaşımıza. Al ye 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 güzel. Çok güzel ye. Lan Salih.
Et je comprends pas pourquoi on comprend pas. T'es seul dans le noir, j'espère que
Vereyim. Nasıl gençliğimden af dileyim?
Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsen en iyi konu divane.